Merhaba. Bu video ses kaydında sizlere stres, mutsuzluk, sizi üzen, acı veren durumlarla ilgili hem bilgi vereceğim hem de videonun sonunda bu mutsuzluktan veya bu stres halinden kurtulmanız için bir teknik paylaşacağım. Öncelikle stresin ne olduğuna bir göz atalım. Stres, sizin gergin hissettiğiniz veya mutsuz hissettiğiniz bir baskı durumudur. Hayatınızda yaşadığınız büyük değişimler varsa veya çevrenizde yaşanan bir takım olaylar, olumlu veya olumsuz fark etmeksizin bu olayları baskı olarak hissediyor olabilirsiniz. Örneğin, taşınıyor olmanız, yeni bir okula başlıyor olmanız veya yeni bir işe başlamanız, geçmişten gelen kendi hatalarınız, iflas etmeniz, ev değiştiriyor olmanız, çok sevdiğiniz bir yakınınızın ölümü, evcil hayvanınızın hastalanması, hastalıklar, eşinizden, sevgilinizden ayrılmanız ve bunun gibi birçok şey sizde strese sebep olabilir veya çok ağır mutsuzluklar yaşıyor olabilirsiniz. Peki mutsuz veya stres altında olduğumuzu nasıl anlarız? Bununla ilgili bir takım belirtiler vardır. Bu belirtilerin bazıları davranışlarınıza yansıyabilir. Konuşmakta güçlük çekiyorsanız, çok aşırı tepkiler veriyorsanız, sebepsiz yere ağlamak istiyorsanız, kontrolünüzü yitirirseniz, gece uykunuzda diş gıcırdatmaya başladıysanız eğer, hayatınızı bir türlü düzene koyamıyorsanız, bunlar sizin davranışlarınıza yansıyan stres durumunuzdur. Bedeninize yansıyan stres durumları ise kalp ritminizde artış, çarpıntı, el ve bacaklarınızda titremeler, boğazınızda ağrı, boğaz kuruluğu, tiroid problemleri başladıysa bu da yine bilinçaltında yatan söyleyemediğiniz kelimelerden kaynaklanır. Başınız, boynunuz, sırtınız ağrıyorsa, uykusuzluk çekiyorsanız veya yataktan hiç kalkasınız gelmiyorsa, aşırı terlemeler yaşıyorsanız bunlar da stresin fiziksel belirtileri arasında sayılabilir.
Unutkanlığınız, kararsızlığınız, dikkat eksikliğiniz varsa eğer, gelecekle ilgili kaygılarınız ve korkularınız, kötü senaryolarınız varsa, bunlar da düşünsel olarak stresin sizde yarattığı etkilerdir. Korkularınız arttıysa, kaygılarınız arttıysa, kendinizi değersiz hissediyorsanız, güvende hissetmiyor ve hiç kimseye güvenmiyorsanız, her şeye alınıyorsanız, çok sinirli ve saldırgan, kayıtsız ve umursamaz davranışlar gösteriyorsanız, bunlar da mutsuzluğun veya stresin belirtilerindendir. Şimdi vereceğim tekniği lütfen son dakikaya kadar beklemeyiniz, hemen yapınız. Sabah kalktığınızda sizi üzen, size acı veren bir durum varsa, başa çıkamadığınız duygularınız varsa, bunlar için bu tekniği uygulayabilirsiniz. Çok etkili bir tekniktir ve anında dönüşüm sağlamaktadır. Geçmişte sizi mutsuz eden insanlar varsa veya mutsuz eden olaylar varsa veya şu anda sizi aşırı strese sokan bir durum söz konusuysa, bu teknikle anında bu stres durumundan kurtulabilirsiniz. Stres sizi hasta edebilir. Hayatınızı alt üst edebilir. Bu sebeple daha huzurlu ve daha mutlu olmak için lütfen bıçak kemiğe dayanıncaya kadar beklemeyin ve bu tekniği her gün aklınıza gelen, sizi mutsuz eden her olay için uygulayın. Tek tek geçmişte yaşadığınız mutsuz anları bu teknikle temizleyebilir, şifalandırabilir ve gelecekte bu durumların sizi üzmesine müsaade etmemek tamamen sizin elinizde. Örneğin geçmişte size haksızlık yapmış bir arkadaşınızın size söylediği ağır sözler zaman zaman o arkadaşınızı hatırlatacak veya o anı hatırlatacak bir tetikleyiciyle halen içinizi acıtıyor olabilir. İlerleyen zamanlarda bu sizde rahatsızlıklara veya depresyona sebebiyet verebilir. Bunun önüne geçmenin yolu, her ne kadar geçmişte yaşanmış olursa olsun şu anda bunu şifalandırmaktır. Artık hepimiz biliyoruz ki bilinçaltının ve beynimizin zaman algısı yoktur. Ayrıca hayal ve gerçeği ayırt edememektedir. Bu sebeple gözümüzü kapatıp geçmişte yaşadığımız bir olayı tekrar hatırladığımızda sanki şu anda yaşıyormuşuz gibi içimiz acımaktadır.
O halde o olayı şimdi yaşıyormuşuz gibi anında dönüştürsek bunun bize katkıları ne olurdu? Ve evet, şimdi tekniğimizi uygulayalım. Videonun sonunda videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Alma verme dengesi adına lütfen sokak hayvanlarını da unutmayalım. Evinizde kalan yiyecekleri ayrı bir kapla dışarıya bırakmanız yeterlidir. Bunun için ekstra bir masraf yapmanıza gerek yoktur. Yeter ki kalan yiyecekleri diğer çöplerle birlikte değil, ayrı bir şekilde sokak canlarına bırakınız. Ve bu katlanarak, çoğalarak size geri dönecektir. Şimdi rahat edebileceğiniz bir pozisyonda oturun veya ayakta da kalabilirsiniz.
Gözlerinizi kapatın. Ellerinizi yumruk yapın. Ve gözleriniz kapalıyken her yumrukta bir derin nefes alarak havaya yumruklar savurun. Ve bunu on kez yapın. Boşluğa yumruklar savurun. Gözleriniz kapalı olsun. Her yumrukta derin bir nefes alıp yumrukları savurun. Gözleriniz halen kapalıyken sizi mutsuz eden veya sizi üzen her neyse o anı düşünün. Gözleriniz kapalıyken o anı tekrar hayal edin ve sanki şu an o an yaşanıyormuş gibi hissedin. Evet, şimdi o ana da aynı yumrukları derin nefesler alarak savurun. O hayalinizdeki o resme, o görüntüye, sizi üzen, sizi mutsuz eden, sizi rahatsız eden o görüntüye aynı yumrukları savurun. Her yumrukta bir nefes alarak aynı yumrukları tekrar savurun. O anı, o üzen olayı yumruklayın.
Şimdi tekrar o anı düşünmeksizin boşluğa, havaya derin nefesler alarak yumruklar atmaya devam edin. on kez her yumrukta nefes alarak havaya, boşluğa en güçlü halinizle en güçlü yumruklarınızı savurun. Şimdi tekrar sizi üzen olayı düşünün. Sizi mutsuz eden, sizi üzen, bu sizi terk eden biri de olabilir. Kaybettiğiniz bir şey de olabilir. Her neyse tekrar onu en güçlü şekliyle, en güçlü görselle canlandırın hafızanızda, gözlerinizin önünde, gözleriniz kapalıyken ve şimdi derin nefesler alarak onu tekrar yumruklayın. Sizi üzen o olay neyse onu tekrar en güçlü yumruklarınızla yumruklayın. Havaya atacaksınız bu yumrukları. Lütfen odada yalnız olun. Gözleriniz kapalı olduğu için hiç kimseye zarar vermemeniz gerekmekte. Havaya ve boşluğa derin nefesler alarak o olayı zihninizde canlandırıp yumruklar atın. Şimdi gözlerinizi açın. Derin bir nefes alıp tekrar gözlerinizi kapatın. Ve tekrar havaya derin nefesler alarak yumruklar atmaya başlayın. Her yumrukta derin nefes almayı unutmayın. Ve şimdi gözlerinizi kapatın ve sizi mutsuz eden, üzen olay her neyse yine onu gözünüzün önüne hayali olarak getirin. Ve tekrar sizi üzen, o hayali olarak gördüğünüz şey her neyse onu derin nefesler alarak yumruklamaya başlayın. Tüm bu anlatılanları gözünüzü kapatıp sizi üzen olay hayalinizde silikleşinceye kadar tekrar edin. Emin olun, üçüncü veya dördüncü kezden sonra artık hayal ettiğinizde ilk savurduğunuz yumruklar kadar öfkeli ve kızgın olmayacaksınız ve mutsuzluğunuz, üzüntünüz anında dönüşecektir. Denenmiş bir tekniktir ve bununla o gününüzü kurtarabilirsiniz. Bir sonraki üzüntünüzden kurtulabilirsiniz ve artık o olay her neyse sizi üzemeyecektir. Çünkü o olaya karşı, o mutsuzluğa, o üzüntüye karşı öfkenizi ve kızgınlığınızı boşaltmış olacaksınız. Denenmiş bir tekniktir arkadaşlar. Uyguladığınızda kendinizde fark edeceksiniz. Sizi üzen, sizi mutsuz eden tüm olayları bu şekilde temizleyebilirsiniz.
Mucizeler her daim sizinle olsun. yedi, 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 aktif. Hoşça kalın.